Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu. Bugün Şebnem'in başka yerlere bakıyor çünkü ondan rica ettim. Şebnem bu oyun senin için sürpriz olsun dedim. Oynarken senin görmeni istiyorum dedim. Bakalım tepkin ne olacak? Çünkü Şebnem'in sevdiği bir şeyin oyunu aslında bu. Ama oyun olarak sevecek mi sevmeyecek mi? Biz sevecek mi sevmeyecek mi? Biz ilk defa şimdi burada göreceğiz. Şebnem ekrana bak bakalım ne oynuyorum.
Nasıl benim sevdiğim bir şey? Ay bakmıyorum.
Ekrana bak bakalım ne oynuyorum.
Şimdi ben bakmıyorum. <laughs> O kadar bakma bakma dedim, bakmıyorum.
<laughs> Lan baksana. Hayır baksana kızım.
Bakmıyorum.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Ama bak hoşuna gidecek belki de.
Bakmıyorum. Aa.
Aa! Dın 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 dın. Ne es işte onun oyunu.
Bunun oyunu mu var? Attack on Titan.
Yes. Al kulaklık.
Nasıl bir oyun? Nasıl uçacak mıyız? Çıkartacak mıyız?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İlk defa görüyorum.
İnsanlığı yok etmeye mi geldiler? Ha?
Evet Şebnem insanlığı yok etmeye geldiler.
Devler nerede?
Şebnem çok fazla sorun var. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendiği geçmeden önce biz de bir bakalım.
Aa çok güzel ya. Ben zaten orada hızlı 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 hareket etmelerini çok seviyordum ve oyun da hızlı. Böyle hızlı oyunlar çok güzel.
Bak böyle böyle uçuyorsun.
Bence.
Böyle böyle uçuyorsun.
Peki duygusal sahnelerde olacak mı? Ha?
Bilmiyorum Şebnem. Yine hakikaten oyun hakkında hiç oynamadım ben.
Oynamadın mı sen bunu?
İlk defa oynuyorum şu anda.
Öyle mi? Eren! Eren! <laughs>
Eren. Vallahi Attack on Titan'ı Şebnem sever.
Evet.
Ben de severim çok. Oyununa da şöyle bir bakayım dedim. Ne zamandır hani aklımdaydı çünkü kötü demiyorlardı insanlar oyunu için.
Ve başlamış bu arada yeni sezonu.
Evet yeni sezonda başladı.
İzledik.
Hatta ikinci bölüm de çıkmış Şebnem. Ha şimdi burada klasik şey. Devlere karşı savaşmadan önce antrenman yaptırıyorlar. Animede de vardı ya öyle bir şey.
Evet. Evet. Meğersem denge kemeri bozuk. Ama anlatmayayım neyse.
Şu an.
Bayağı bir spoiler var.
<laughs> Ha. Böyle böyle kaçıyorsun. Hiçbir şey yapmadığın zaman vuruyor. Tamam.
Gidip enseye vurman lazım.
Enseye vurdum. Bu bitti. Oyunumuzun şey kısmı bitti. Training kısmı bitti. Şimdi görev alıp savaşa gireceğim kısmı gireceğim Şebnem. Aha bu komutandan yarın savaşacaksın hazır mısın diyor Titanlarla. Hazırım dedim. Korkunçlu komutandan aldım.
Hazırım diye korkarak, korkarak söyledik ama.
Hazırım. Aha Titanlar ilk girişini yapmış durumdalar şu anda.
Hemen
Ve savaşa girmiş durumdayım.
7 metre boyundaymış. Oo. Yo kaç metreymiş?
Şöyle arkadan ilk saldırımı yaptım. Şimdi bir dakika diyor ki bacağa saldır.
Ama oralara saldırırım ama gerek yok ki. Oralarda saldırsam bir şey olmuyor ki.
Ya yere düşürüp bir şey yapman lazım galiba.
Ölmezler ki.
O yüzden oyun istiyor özellikle. Bak şu an bana saldıracak galiba Şebnem.
Dengesi bozuldu. Kollarını kes, saldıramasın bebeğim. Yere düştü. Şimdi
Bu bacağını da kestim. Şimdi yerden çok rahat bir şekilde vurabileceğim.
evet.
Heh.
Evet.
Bu bir. Var mı daha gelen? Aa bak büyük titan orada.
Kapıyı kapatın da gelmesinler bari.
Nasıl kapatayım lan bu kapıyı ben?
Örmeye başla içine. Of ayağa bak. Aa kırmızı ayağı.
Şu animede vardı ya böyle bir sahne.
Evet.
Eren'in tipi değişti ya aşağıdaki. Yüz tipi.
Darbeyi yiyince böyle bir <laughs> kendine şey yaptı.
Yamuldu.
Şebnem bu koşuyor lan. Bir dakika. Son anda kaçtım ha. Son anda saldırırsa böyle kaçabiliyorum. Bu sefer iki tane. Bir de benden başka savaşan kimse yok mu şu anda burada?
Peşine gelmedi şimdi.
Tam derken geldi yalnız biri. Var ya paramparça ettim yemin ediyorum ha.
Bir de senin yemesine izin versene, nasıl yiyecek merak ediyorum. Bir şey yapmıyor.
Sanatsal bir bakış açısı. Şu bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir bize. Harbiden hiç saldırmıyor bile.
O zaman saldırmayacak demek o zaman. Bir tane sağlam...
<laughs> Ben katliam mı yapıyorum lan o zaman? <laughs> Savunmasız masum titanları mı kesiyorum şu anda?
Ay, şey yap bir de dur bakalım, sağlam birisinin karşısında dur. Yani hiçbir şekilde zarar vermediğim bir.
Allah senin belanı versin. Bu mu lan? <laughs> Vura vura bunu mu vurdun ya? Biraz kolay bir moduna mı açtık biz bunun kendi kendine? Bu kolay moda mı geçti ya? Ben beni harcayamayacak belli yani. Neyse, Attack on Titan'ın oyunu bu. Eğer Attack on Titan'ı seviyorsanız yani fırsat verilebilecek oyunlardan bir tanesi. Çok da eski bir oyun da değil, yeni de bir oyun.
Geliyor.
Bir aim sıkıntısı var.
Yanlış yere vurdu.
O belli. O Titan çok buhardan o bir göremiyor.
Yapamadı.
Onun kafası güzel olmuş buhardan yani. Farklı bir kafa yapma aracını kullanıyor kendisi. Titanlar için ilginç. Tavsiye etmediğimiz şeyler tabii ki de bunlar kesinlikle. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın derken bu oyunu da Şebnem için özellikle sürpriz olsun diye göstereyim istedim.
Evet.
Bak hoşuna da gitmiş.
Gerçekten güzel oldu. Aynen. Hoşuma gitti.
Hoşuna da gitmiş. Ya. Ona özel bir video oldu bu videoda.
Evet.
Hepinizi öpüyoruz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bu ne be? Ay kavga çıktı kulaklığı çıkaracağım derken.
Melo Titan'mış, tamam mı? <laughs>
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.